Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunumuza devam ediyoruz en son kaldığımız yerden. En son eve gelmiştik ve ikinci kata anca çıkabildik. İkinci kata da çıkartmıyordular ve bizim elemanı hala arıyoruz ve bulamıyoruz onu dostum. Hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde eser yok adamdan. Adam duvara girdi, yok oldu. Ve onu bulacağız mı bulmayacağız mı bunu da bilmiyorum. Oyunumuza devam edelim bakalım neler olacak. Evet, bayağı korkutuyor oyun. Ama kontroller çok zor, çok yavaş koşuluyor herhalde. Hayalet falan koşturmayacak bizi. Çünkü duvarlara çarpa çarpa gideriz dostum. Evet arkadaşlar, en son burada kalmışız. İkinci kata çıkmışız. Burada ne var lan? Ne lan bu? Dinle. Ne var orada? Ve kapıları da dinliyoruz dostum. Şimdi ikinci katımıza çıktık. Burada neler var bakalım. Şurada bir... Bu ne lan? Lan buradaki ne ki? Ya böyle dönmesi çok uyuz ya. Ne burada bu? Bas! Ne var burada? Buradan tablo varmış. Tablo. Sıçtığımın tabloları her evde dolu. Her yer tablo anasını satayım. Birisi kitlemiş. I ı diyor. I ı. Ay sıçayım, nasıl bir kontrolleri var? Nasıl bir şey bu? Bu ne lan burada? Vallahi haldırs diye giriyorum, o yaratıklardan da korkmuyorum. Bu ne lan? Aha, aha! Orada kurcalamalık bir dolap var. Evet dostum, şu anda her şey normal gidiyor. Ne haber lan? Yaşlı bir amcayız ve bu işler için çok yaşlıyız aslında. Bu tür işler için çok yaşlı birisiyim ama bizim tanıdık kayboldu burada. Duvara girmiş adam, yok olmuş. Onu arıyorum. Evet, onu arıyorum. Aç şunu be. Evet, burada nelerimiz var? Oo. Dostum bu ne? Yine sıçtığımın tabloları. Ve burada bir sürü fotoğraf var. Onlara bakamıyor muyuz? Aa, burada da bir şey var. Yine sıçtığımın... Yok lan, merdiven mi varmış? Hey, burada bir merdiven var. Burada bir merdiven var. Aklımızda bulunsun. Buradaki merdivenden bir boklar yiyeceğiz kesin. Evet. Çıktı bizim amca. Oha. Duvarlara vuruyorlar. Sesler geliyor. Ve bizim kalp atışımız gup gup duyulabiliyor. Eski bir plak. Sıçtığımın hiçbir şey yok burada. Burada kilitli. Burada hayaletler bizi öldürecek mi bakalım.
Az sıçtır. Başka gidecek bir yer yok. Her yeri kafamızda tutuyoruz. Evet, ezberliyoruz evi. Bu neden koşamıyor? Koşmamız vardı. Evet, buna sevinelim. Ben de yürüyerek geziyorum ya. Salak salak şeyler. Burada bir kapı var. Kapıyı marmışlar. Kapının anahtarını kırmışlar. Üzerinde de bırakmışlar. Evet, onu bir şeyle çıkartacağız sanırım. Bunu da aklımızda tutalım. Evet, daha fazla ne varmış? Aha! Sıçtığımın evi kocaman. Lan koşsana dana! İlle ben mi koşturayım? Koş biraz, koş. Ana, kapı var orada. Aç. Aç kapıyı. Dana gibi koşturuyoruz herifi. Burada bir ışık var. Burada bir akü var. Işık, akü. Bu ne lan, deterjan mı? Bu ne burada? Bitki bir şeysi. Koş biraz, koş. Koşmaya bak. Sürüntü sürüntü koşuyorsun. İki saat düğmeye basıyorum. Bir saat sonra koşmaya başlıyor herif ya. He, çok güzel. Niye seviniyorsun ki? Niye seviniyorsun? Orada bir not görüyorsun. Aptal aptal gülüyorsun. Hayaletler var evin içinde. Salak salak gülen bir adam. Niye gülüyorsun ki? Figürler migürler. Buraya da sıçmışlar. Sıçmık var burada da. Giremiyorum. Hadi hiçbir şey kalmadı. Cebimde ne var? M'ye bas, N'ye bas, I'ye bas. Neler neler var lan cebimde. Yüzük var. Aa, maşa var lan. Havlu mavlu. Tamam, alt kata inelim, çözeriz bunları. Burada bir bokun olduğu yok. Lanet mum da yanmıyor mu elimdeki, nedir? Bitmeyen mum. Ha, sesler geliyor lan. Dostum, he he, mutfağı bulmalıyız. Mutfağı bulacağız. Aklıma bir şey geldi. Burası neydi? Mutfaktı galiba. Nasıl buluyorum hemen? Evet, sıçtığımın mutfakını bulduk. Sıçtığımın mutfakı. Evet. Şurada elektrikli çarpan bir şeycik vardı. E gerizekalı, ne kadar zor yapmışlar ya. Yerde lan, yerde. Abicim böyle araba yanaştırır gibi zor yapmışlar ya. Yerdeki zabazingo aptal. Tıkla şuna be. Heh, ne var burada, ona tıkla. Ha! Geri zekalı. Bir saat boyunca beni uğraştırdın aptal. Ne?
He? Salak herif. Tam bir salaksın. Gidip hemen elektrik zavazingolarını düzeltmem lazım. Çünkü artık kısa devre yapmayacak. Şartelleri bulmam lazım. Neredeydi lan bu? Bura ne lan? Sıçtır ya. Bir bokun olduğu yok. Abicim neredeydi orayı? Nereden bulayım ben şimdi? Ne kadar salakça bir şey ya. Bu açılıyor mu lan? Sürüntü koş. Şimdi buradan oraya gidiliyordu. Oradan oraya gidiliyordu. Mecburen oraya gideceğiz bize. Ne yapacağız? Başka yol yok. Aferin. Geç öbür odaya. Lanet yere nereden gidiliyordu? Buradan gidilmiyordu. Aç kapıyı. Burası neresi lan? Şurada bir kapı daha varmış. Ona bakmam lazım. Nerede bu be? Kesin buradan gidiliyordur bakayım. Aman tanrım, şu kapıdan girdim, bu kapıdan çıktım. Öyle o salak yeri de bulamayacağım sandım. Anahtarını bulmuştur bu gerizekalı, bir de bakayım. İşte bu. Aç şu kapıyı. Aptal. Ulan elektrik yok, o nasıl çalıştı? Lan açtım işte kapıyı. Açtım. İşte budur. Burada bir bokun oldu yok. Burada da yok. Tamam işte buradan bahsediyorum ben. Kuşlar açlıktan ölmüş. Aman tanrım. Odun buldum lan. Lan şarteller nerede? Geri zekalı, sen her şeye sevin. Gör, gör orada motoru sevin. Sen motoru sevinirken biz lanet yeri bulamadık.
Yeah.
Dostum bu anahtar hepsine oluyormuş lan. Anahtar hepsine oluyormuş. Ne oluyor lan?
It looks very dark in the guest room.
Aç bakalım. Aman tanrım.
That's all the time. It's just.
Aman tanrım. Adamlarımız ölürse de bitiremiyoruz oyunu. Şimdi eşyaları tekrar toplatırsa bana bu oyunu silerim.
Dostum ikinci katta zıbardığımız yerden gidip hemen eşyaları almalıyız. Ben öyle öldüğümüzü bile bilmiyordum lan. Bir daha kapı dinleyelim. Evet. Gidip şu şartelleri onaralım. Şartellerin burada olması gerekiyor.
There's a note stuck on the safe.
Evet dostum. Aç şu şartelleri. Evet artık evimiz ışıl ışıl. Hayaletler gelemeyecekler. Lan yine hayaletler.
What is happening to that door?
Elektrikler geldiğine göre dostum garaja gidebiliriz. Lan şans eseri garaja girdim. Şimdi şu aptal şeyi çalıştıralım. Evet hemen kapa. Ona.
Uh-huh.
Yeah, bunu da yaptım dostum. Tamam artık. Hemen aç şu garajın kapısını. Evet. Aman tanrım kablolar.
Huh.
Hadi dostum. İkinci kattaki yere takacağız kesin aldığımız kabloları. Gidiyoruz ve onları takıyoruz dostum.
Anan lan! Hayalet gördüm bir tane. Onu hayaletler bastı. Kesin dolaba gireceğiz.
Oh, there's a wardrobe! Get in!
Lan! Oh be, kurtuldum sonunda, en sonunda. Çok uğraştım ve kurtuldum. Gitti mi hayaletler?
Was that for real? Or, or am I imagining things? Mm-hmm. Huh.
Dostum yine duvar sıçmık olmuş. Kapının olduğu yer tamamen sıçmaya dönüşmüş. Şimdi gidip ışık tutacağım ve dostum buradaki şeyde kabloyu takmamız lazım. Kabloyu tak bakalım. Ha, buna takmıyorduk lan.
Uh-huh. Yes.
Bu ne lan? Işıktan korkuyorlar. Işıktan korkuyorlar dostum, kurtulduk. Evet, çok fazla zoomlamayacakmışız dostum. Tertemiz bir odamız oldu. Hadi şu odaya da girelim, neler var bakalım bakalım. Lan kapı nerede?
Tamam tamam tamam, yapıştırıcıydı o. Japon yapıştırıcısıydı. Japon yapıştırıcısında ne yapacağım biliyorum dostum. Şu tarafa da bir gidelim. Maşayı kullan ve arakla. Ana... Bırak! Aptal bir bebek. Evet. Şimdi nereye geldik? Bu ne?
Mm-hmm.
Dostum artık o kadar çok şey az. Dostum o kadar çok az şey kaldı ki nerede neyi yapacağımı biliyorum.
Yes.
Evet, bununla da neyi yapacağımı biliyorum. İha işte budur, böyle çözerim oyunu ben. Uzanamadığım yere uzanacağım onunla da. Oğlum burada kapağı açacağız. Neden yapamıyoruz lan?
What is happening?
La bu karı niye üşümeye başladı?
It finally stopped.
Yere bakmıyormuşum dostum. Neden yapamadığımı buldum. Yere bakmıyormuşum, ondan dolayıymış. İşte aç şunu artık, aç.
Done. Although I'm not sure if I should be relieved, to be honest. <sighs>
O kim lan? Bu kim lan?
Hey, Julia? Are you okay? What? What is this?
Ne oluyor lan? Korktum harbiden ha.
What? What? Where did she go? Uh-huh. Huh.
Korkmuyorum. Çık hadi çık.
It's a good thing I'm not wearing high heels.
Dostum elimde sadece bebekler kaldı ve hiçbir şey kalmadı artık. Dostum hiç yapabileceğim bir şey kalmadı ki anasını satayım ya. Bebekler kaldı. Başka da bir şey kalmadı. Her şeyi yaptım. Ve oyunu da burada sonlandırıyorum çünkü yine çok uzun sürdü. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.